Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün bir markete geldik ve bir markete yeni gelen aktüel ürünleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak bu taraftaki ürünlerden başlayalım. Molped markasının hijyenik ürünleri geldi. Şöyle otuzlular var, doksan dokuz lira. Bunların fiyatı da otuz dokuz lira. Ve şöyle Banat markasının diş fırçaları var. Koruma kabı da var. Fiyatı da kırk dokuz lira. Cepli sunum peçeteleri var. İçerisinde yirmi adet var. Bunların fiyatı da otuz dokuz lira elli kuruş. Gillette Venüs tıraş bıçakları. Fiyatları da iki yüz elli dokuz lira. Urban Care markasının şampuan ve saç tonikleri gelmiş. Bu şekilde set olarak satılıyor. Fiyatları da yüz doksan dokuz lira. Bu tarafa bakalım. Pofu markasının ıslak havluları. İçerisinde yüz adet var. Fiyatı da yirmi lira bunların. Asperox Sparks markasının bulaşık makinesi ürünleri de geldi. Şöyle hemen bakalım. Parlatıcılar var gördüğünüz gibi. dört yüz mililitre ve fiyatları altmış beş lira. Makine temizleyiciler var. iki yüz elli milim ve fiyatı altmış beş lira bunların da. Bakın bir de şöyle bulaşık makinesi tuzları geldi. bir buçuk kilogram ve limon kokulu. Bunların fiyatı da altmış beş lira. Kaldığımız yerden devam edelim. Deep Fresh markasının yüzey temizlik havluları. Bu şekilde üçlü paket satılıyor ve her birinde elli adet var. Bu şekilde fiyatı yüz on beş lira. Privacy markasının X X Large boyda deodorantları. Bunlar bayanlar için ve şöyle erkekler için. Fiyatları da seksen dokuz lira. Ve BİM markasına ait olan Bint Activist markasının bulaşık makinesi tabletleri. İçerisinde yüz adet var. Fiyatları yüz doksan dokuz lira. En alt tarafa bakalım. Yumoş markasının yumuşatıcıları. İkili olarak satılıyor. Fiyatı da yüz doksan dokuz lira. Güldal markasının dört litrelik çamaşır suları. Bunların fiyatı da altmış altı lira elli kuruş. A B C markasının yumuşatıcıları. Şöyle iki çeşit var ve beş litre. Fiyatları da yüz on dokuz lira. Bu tarafta da giyim ürünleri var. Bunlara bakalım. Şöyle beşli çocuk çoraplar. Fiyatları doksan beş lira. Ve erkek atletler var. Siyah ve beyaz renkte. Şöyle kalın askılı bakın. Fiyatları da elli iki lira elli kuruş. Bayan çeşitleri de var. Onların da fiyatları yine aynı. Doğa markasının lavabo açıcı jelleri. Bunlar bir litre. Bir de şöyle Arap sabunları var. Yine bir litre. Fiyatları da kırk beş lira. Elidor markasının şampuanları altı yüz elli milim ve fiyatı yüz on dokuz lira. İkili kız çocuk atletler doksan dokuz lira.
Şöyle bayan iç çamaşırları var. Adet fiyatları da kırk liraymış. Bu şekilde iç çamaşırları var. Ve şöyle iç çamaşırları var. Fiyatları doksan dokuz lira. Lazer kesim çoraplar var. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Bu şekilde devam ediyoruz. Yine bu şekilde çoraplar var. Fiyatları kırk iki lira elli kuruş, otuz dokuz lira elli kuruş arasında değişiyor. Bir de şöyle babet çoraplar var. Rengarenk. Adet fiyatları da on sekiz lira. Burada da erkek iç çamaşırları var. Bunların fiyatlarına bakalım. elli iki lira elli kuruşmuş. Şöyle çocuk iç çamaşırları var ikili. Bunlar da seksen beş lira. Kız çocuk silipler yine ikili paket. Fiyatları altmış beş lira. Beşli erkek çoraplar var. Bunlar da altmış dokuz lira. Bir alt tarafa bakalım. Alo markasının toz çamaşır deterjanları sekiz kilogram. Hem renkler hem de beyazlar için. Fiyatları da üç yüz kırk dokuz lira. En alt rafta da bebek bezleri var. Bunlar Agu Baby markasınınmış. Fiyatları da iki yüz otuz beş lira. Bir de şöyle bir marka var. Sleepy markasının da bebek bezleri var. Yüzlü paket fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Tukaş markasının kornişon turşuları. Fiyatları elli bir lira. Elma sirkeleri var beş yüz milim. otuz iki lira elli kuruş. Ve kakaolu fındık kremaları. üç yüz elli gram fiyatı da yüz otuz beş lira. Fisko Birlik markasının fındık ezmeleri. üç yüz gram fiyatı yüz elli dokuz lira. Eti bol sütlü kare çikolatalar kırk dokuz lira. Cafe Crown markasının çözülebilir kahveleri. yüz gram ve fiyatı yüz beş lira. Aynı markanın gold kahveleri de var. Bunlar da yine yüz gram ve fiyatı yüz on dokuz lira. Ve Torku markasının çikolatalı bisküvileri. Üçlü paket elli iki lira elli kuruş. Yulaflı kepekli bisküviler Ülker Altın Başak markasının. Beşli paket fiyatı kırk beş lira. Eti bir dolu yer fıstığı parçacıklı gofretler. Bunlar da yirmi beş lira. Ve şöyle kuru incirler var. Küp küp kesilmiş ve yüz elli gram. Fiyatı da kırk dokuz lira. Bir alt tarafa bakalım. Şöyle yumuşak şekerler var. Kutuda satılıyor bakın böyle. üç yüz gram ve fiyatı elli beş lira. Nutella markasının bir kilogramlık kakaolu fındık kremaları. Fiyatları da iki yüz altmış beş lira. Ve şöyle mısır çerezleri var. on dört lira bunlar da.
Siirt fıstıkları üç yüz gram, fiyatları da iki yüz elli lira. Ve şöyle dört yüz gramlık Osmaneli ayva lokumları geldi. Fiyatı da seksen dokuz lira. Eti pop kek vişneli kekler dokuz lira adet fiyatları. Eti puflar var. Bunlar da beş liraymış. Ve Süsle markasının petibör bisküvileri. Tekli paket fiyatı on dört lira elli kuruş. Ve Ülker Halley miniler. Fiyatları otuz dokuz lira. En alt rafa geçelim. Kellogg's markasının kahvaltılık gevrekleri.
Bulaşık parlatıcı mavi kapta.
dört yüz gram. Fiyatı da doksan beş lira.
Mavi kapta bulaşık parlatıcı.
Karışık meyveli içecekler var. Drops diye bir markanın. Fiyatı da dokuz yetmiş beş.
Mavi kapta mı? Yavaş konuş.
Haribo markasının karışık yumuşak şekerleri. Bunların fiyatı da seksen dokuz lira.
Tamam, dur bir bakalım.
Ve Ozmo markasının çikolatalı bisküvileri. Fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş. Ve Blue markasının tuvalet kağıdı ve havlu kağıtları da geldi. Şöyle iki katlı ve içerisinde kırk adet rulo var. Bunların fiyatı yüz seksen dokuz lira. Aynı markanın kağıt havluları. İçerisinde on altı adet rulo var ve yine iki katlı. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira. Ve bugün bir marketlere şöyle bir ürün geldi. Bonfiles markasının bir kilogramlık dana kıymaları. Bunlar dondurulmuş ürün. Fiyatları da dört yüz yetmiş beş lira. Bir de şöyle dondurulmuş pizzalar geldi. Bunlar da pesto soslu. Fiyatları ise seksen dokuz lira elli kuruş. Ve Sek markasının sıfır onda beş yağlı bir litrelik sütleri. Fiyatları da yirmi dört lira yetmiş beş kuruş. Bu taraftaki ürünlere geçelim. İkbal markasının dana kangal sucukları. üç yüz gram ve fiyatları iki yüz otuz dokuz lira. Şöyle peynirler var. Bunlara bakalım. Aknaz markasının yarım yağlı toz peynirleri. bir buçuk kilogram ve fiyatları iki yüz seksen dokuz lira. Yan tarafında da aynı markanın dilimli toz peynirleri var. Bunlar bir kilogram ve yarım yağlı.
Hangisinden alayım? Beyaz mı?
Fiyatları da iki yüz on dokuz lira. Ve Murat Bey markasının yarım yağlı beş yüz gramlık lor peynirleri de geldi. Fiyatları ise kırk dokuz lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.